Merhaba, şirketimiz Refsan Sigorta Aracılık Hizmetleri Limited Şirketi olarak bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından bu yana tüm sigorta branşlarında hizmet vermekte olup sektörün en eski ve öncü firmaları arasında yer almaktadır. Hizmet verdiği ilk günden bu yana inovatif bir yapıya sahip olan Refsan Sigorta gün be gün büyüyerek modern iş yeriyle, teknik altyapısıyla hizmet kalitesini ve iş ağını sürekli geliştirmiştir. Refsan Sigorta olarak ilk kurulduğumuz günden bugüne değişmeyen özelliklerimiz, müşteri memnuniyetindeki hassaslığımız, en uygun fiyat politikamız ve tabii ki yedi yirmi dört hiç durmadan memnuniyet esaslı çalışan uzman ekibimizdir. Unutmamalıyız ki sigortası olmayan mal varlığınız sizin değildir. Sigorta acentanız olarak araçlarınız için kasko sigortaları, eviniz ve aileniz için konut sigortaları, sizin ve yakınlarınız için ferdi kaza sigortaları, katkı payı ödemeyeceğiniz özel sağlık sigortaları, sizleri başkalarının evinde misafir olmak zorunda bırakmayacak deprem sigortaları ve aklınıza gelebilecek birçok sigorta seçeneklerimizle sizlere hizmet vermekten onur duyuyoruz. Hayatımızda hiçbir şeyin garantisi yoktur ama sigortası vardır. Hayatın size getireceği istenmeyen tüm sürprizlere hazırlıklı olmanız ve güvende hissetmeniz adına bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri gelişiyoruz ve çalışıyoruz. Bizlere refsan sigorta nokta com'dan ve sıfır iki yüz yirmi dört iki yüz otuz üç yetmiş üç yirmi nolu telefon numaralarımızdan veya aşağıda gördüğünüz sosyal medya ve e-mail hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Unutmayın, sigorta ciddi bir iştir. Bırakın poliçenize sıcak bir dost eli değsin. Sizleri güvence altına almayı ve hiçbir riskle karşılaşmamanızı istiyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.